Merhaba, kışın kuru yemiş yanında tüketmek için dondurucuya şeftali hazırlıyorum. Bunun için sert şeftaliler aldım. Şeftalileri güzelce yıkadıktan sonra balkonda güneş gören bir yere yağlı kağıt serip üstüne şeftalileri dilimliyorum. Dilimlerin kalınlığına ve güneşe göre 2 ya da 3 günde istediğim şekilde kuruyor. Güneşte beklerken yan yatan şeftali dilimi olursa sadece o şeftali dilimini günde bir kez çeviriyorum. 3 gün sonra istediğim şekilde kurudu. Dondurucuda saklayacağım için çıtır çıtır kurumasını istemiyorum. Yumuşak ve esnek olmasını istiyorum. Bu şekilde kuru yemişle daha lezzetli oluyor. Şeftali dilimlerini toplayıp buzdolabı poşetine alıyorum. Poşetin havasını elimle bastırarak aldıktan sonra ağzını sıkıca kapatıp dondurucuya kaldırıyorum. Tüketeceğimiz zaman da poşetten tüketeceğim kadar alıp kalanı tekrar dondurucuya kaldırıyorum. Dondurucudan çıkarttıktan 2-3 dakika sonra tüketilebilir. Hoşça kalın.